Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere Şanlıurfa'dan sesleniyoruz. Kendi sektöründe lider bir firmanın daha konuğu olduk. Bakırcı Osmanoğulları'ndayız ve yanımızda firma sahibi Selim Bey var. Merhabalar Selim Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyoruz. Selim Bey, öncelikle sizleri ve Bakırcı Osmanoğulları'nı tanıyabilir miyiz? Ne kadar süredir sektörde hizmet vermeye devam ediyorsunuz?
Tabii memnuniyetle. Şimdi bizim en başta soy ismimiz Bakır. Yani bu bizim ata mesleğimiz, dededen kalma meslek. Babamın bu işi devralması 1946'da başlıyor. İşte 1946'dan 2010'a kadar babamın emri altında biz bu işe devam ettik. 2010'da rahmetli olduktan sonra işte biz devraldık işi. Ondan devraldığımız bayrağı en yükseğe, en güzel yerlere taşımak için, mesleğimizi en güzel şekilde yapmak için çaba sarf ediyoruz.
Nesilden nesile gelen bir sektör bu.
Aynen, aynen.
Hem de çok kıymetli ve özel bir sektör. Peki Bakırcı Osmanoğulları neler yapıyor?
Kesinlikle.
Nasıl hizmetler sunuyorsunuz bizlere?
Şimdi şöyle bir şey, 80'li yıllara kadar Urfa'da bakırcılık Türkiye'deki en fazla yapılan yerlerden biriydi. 1980'lere kadar Urfa'daki işletme sayısı, imalathane sayısı yaklaşık 300 civarındaydı. 80'li yıllardan sonra insanların bakırdan bir kaçışı oldu. İşte çelik, teflon ve alüminyum gibi ürünlerin çıkmasından dolayı ve pazarlama tekniklerinde hep bakır kötülendiği için insanlar bir bakırdan uzaklaştı. Ama bu çok fazla sürmedi. İşte 20 yıl sonra insanlar bakırın değerini tekrardan anlamaya başladı ve tekrardan bakıra dönüş başladı. Biz bunu çok iyi değerlendirdik. İnsanların evlerinde kullanabilecekleri tüm ürünleri bakırdan yapmaya başladık 90'lı yılların sonunda.
Peki işin tecrübelisini ve ehlisini bulmuşken de sormak istiyorum. Bakırın değerinden bahseder misiniz bize biraz?
Şimdi bakırın değeri tabii ki en başta el yapımı olması. Yani ne kadar teknoloji kullanılsa dahi üzerindeki işçiliğin, son hamlelerin elde çekiç tekniğiyle veya işte üzerindeki oyma desenleriyle tamamlanması bakırın değerini arttırır. Yani kalıp üzerinde sıvama tarzında yapılan ürünlerimiz de var tabii ki ama yine desen sonuçta elle yapılıyor. El emeği, göz nuru bu işi.
Tüm imalat size ait bu arada. Bunu da söylemeden geçmeyelim.
Tabii ki kalay hariç, kalayı bizim yıllardır çalıştığımız kalaycı ustası var. Onunla çalışıyoruz. Diğer ürünler kendi atölyemizde.
Peki tasarımlar kime ait?
Tasarımlar şöyle, zaten biz daha çok eskiden yapılmış örnekleri aynısını uyguluyoruz.
Günümüze aktarıyoruz.
Tabii günümüze aktarıyoruz ama sonradan işte en önemli özellik şu kahve fincanlarında filan Yeni tasarımlar yapıyoruz. Bu nedir? İşte genelde ben ustalarımla fikir alışverişinde bulunaraktan bunu yapıyorum. Hatta kahvedanlık dediğimiz kahve servis ürününü 2001 yılında ilk biz yaptık. Türkiye'ye biz başlattık. Daha sonradan diğer firmalar yapmaya başladı ama hala biliniriz yani.
Sektörde birçok öncülük yaratan bir firmadayız aynı zamanda. Peki özel tasarımlara cevap veriyor musunuz?
Evet. Tabii ki yani.
Yani istek doğrultusunda tüm modellere özel tasarımlar uygulanabiliyor.
Tabii. Tabii yani bizim bu konuda otellerden ve büyük restoranlardan gelen özel siparişler oluyor. Özellikle Kıbrıs'ta birçok otele çalışmalar yaptık, özel tasarımlar yaptık ve onun geri dönüşü de çok güzel şekilde alınıyor.
Evet, talep doğrultusunda bu tarz çalışmaları da imzasını atıyor.
Tabii yapabiliyoruz tabii ki.
Evet.
Tabii.
Peki biraz da sektör sıkıntılarından bahsetmek istiyorum. Her sektörde olduğu gibi zaman zaman olsa sizlerin de sektöre yönelik sıkıntıları vardır. Özellikle artık herkesin bu işi yapmaya çalışması. Çünkü bu iş uzmanlık ve yetenek isteyen, tecrübe isteyen bir meslek.
Maalesef.
Neler düşünüyorsunuz bu konuda?
Ya şimdi en başta zaten bu işi yapabilecek çırak kalfa sayısı çok azaldı. İnsanlar yeni nesil hazır iş, yani masa başı işi tercih ediyor. Böyle el emeği göz nuruyla zaman harcamak istemiyor maalesef. En büyük sıkıntımız eleman sıkıntısı. Bunun dışında işin erbabı olmayan insanların işte ekonomisi, parası var, geliyor işte hazır alıp satabileceği ürünleri alıp karşımıza çıkaraktan bizle rekabet etmeye çalışmalar var. Tabii başarılı olamayınca da fiyat ve kalite açısından biraz kaçamak yapıyor.
Hı hı.
Kaliteyi düşürüyor, ucuz mal yaptırmaya çalışıyor. Bu da bizim mesleği köreltiyor. Yani bir işin hakkını vermeden, orijinalini yapmayıp da işte daha ucuza mal edebileceği fabrikasyon ve pres işlere girerekten aslında uzun dönemde mesleği bitirdiğinin farkında değiller. Ama maalesef bu insanlar işte 3-5 yıl yapıp kenara çekiliyor. Ama biz 66 yıldır bu işin içindeyiz.
Ama her ne olursa olsun artık çok uzun yıllardır bu sektördesiniz.
Tabii ki.
Yine bu işten anlayan müşteriler de zaten doğru adresi buluyorlar er geç de olsa.
Hı. Ya tabii ki. Tabii ki.
Evet.
Yani sonuçta o öyle.
Peki ben biraz da kalite politikasından bahsetmek istiyorum.
Tabii.
Bakırcı Osmanoğlu'nun kalite politikası nedir? Kalite anlayışı nedir?
Ya en başta babamın bize söylediği bir şey vardır. Bu meslek öyle bir meslek ki yeri gelir düzgün yapmadığın takdirde bakır gibi kızarırsın. Yeri gelir bu işi düzgün yaparsan bakırın üzerine yapılmış kalay gibi ak olursun. Biz hep ak olmaya çalışıyoruz. Biz bu mesleği alnımızın teriyle, hakkıyla dört dörtlük yapmaya çalışıyoruz ve müşterilere karşı mahcup olmama adı altında En güzel işçiliği ve kaliteyi müşterilerimize sunuyoruz.
Kesinlikle. Aynı zamanda Urfa'ya gelemeyen izleyicilerimiz için söylüyorum, üzülmesinler. Çünkü Bakırcı Osmanoğulları'nın bir sitesi var. Bu web sitesinden tüm bu ürünleri görebiliyoruz.
Sitemiz var tabii.
Sizinle irtibat sağlayıp bunları bize gönderim gerçekleştirebiliyorsunuz.
Tabii ki. Evet, evet.
Özel taleplere, özel tasarımlarımıza da cevap verebiliyorsunuz.
Biz hatta onda çok özel bir uygulama yaptık. Böyle online satış değil de müşterilerimizle birebir irtibata geçebilme adına telefonla sipariş. Yani direkt teknolojinin tamamını kullanıp da işte online satış yapıp müşteriyle muhatap olmayaraktan bir satış yöntemi denemiyoruz. Müşterilerimiz oradan beğeniyorlar, arayıp soruyorlar, fikir alıyorlar ve bizim önerilerimize uyaraktan genelde en doğru seçimi yapıyorlar. Ve banka havalesiyle çalışıyoruz bu insanlar. Ve bugüne kadar da çok güzel geri dönüşler aldık. Hemen hemen hiçbir şikayetsiz internetten satışlarımız devam ediyor. Ve biz bunu da daha da geliştirmeye başladık. Daha önceleri ürünlerimizin ancak yarısını internete koyabiliyorduk. Şu an yeni bir çalışmayla tamamını artık internette görebiliyoruz.
Tüm buradaki mağazadaki, showroom'daki ürünlerin hepsini internette de görebiliriz.
Tabii ki. Aynen, aynen.
Evet. Peki aslında bu sorunun cevabını ben biliyorum ama yine de size sormak istiyorum. Birçok seçeneğimiz var. Özellikle Urfa'ya geldiğimizde bakır parçalar alabileceğimiz birçok mağaza var.
Evet.
Neden Bakırcı Osmanoğulları?
Ya neden Bakırcı Osmanoğulları'nın cevabı aslında ismimizde gizli. Yani dediğim gibi biz dede mesleğimiz ve yıllardır bu işin içinde olduğumuz için zaten Urfa bizi tanıyor. Onlar doğru yere geliyorlar. Dışarıdan gelen insanlara da tavsiyemiz alışveriş yapacakları esnafı, bakırcıyı seçerken onun bu işi gerçekten yapıp yapmadığını, alsatçı mı yoksa imalatçı mı olup olmadığına baksınlar. Onlar zaten buna dikkat ettikten sonra doğru yeri tercih etmiş olacaklardır.
Peki bu başarının sırrı nedir Selim Bey? Yani çok uzun yıllardır dededen babaya, babadan oğula geçen bir sektör bu. Bu başarının sırrı nedir?
Ya işimizi sevmemiz en başta. Ben aslında profesyonel turist rehberiyim. Yıllardır rehberlik yaptıktan sonra bu işe geri dönüş yaptım. Hem dediğim gibi soy ismimizin hakkını vermek, hem de artık içinde yorulduk.
Hı hı.
6 yaşından beri ben kaçamaklarla okuldan kaçamak yapıp dükkana gelirdim. Bu işten zevk alıyoruz ve dede mesleğimizi, ata mesleğimizi en güzel şekilde yapmaya çalışıyoruz.
Ve bunu da gerçekten çok iyi başarıyorsunuz.
Elimizden geldiğince.
Evet, çok teşekkür ediyoruz sizlere Selim Bey.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Bizleri ağırladığınız ve konuk ettiğiniz için ve bu gerçekten bu emekle, bu yetenekle bizleri tanıştırdığınız için.
Memnuniyetle.
Buradan son olarak izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz?
Çok sağ olun. Yani aktaracağım şudur. İnsanlardaki o yanlış fikirleri en başta bir düzeltme yapmak isterim.
Bakır insan sağlığı açısından en yararlı olan şeydir.
Hı hı.
Kesinlikle o anlatıldığı gibi bakır zararlı değildir. İçindeki kalayı deforme olmadıktan sonra, aşınmadıktan sonra bakır ürünlerde yapılmış bir Türk kahvesinin lezzeti bile bambaşkadır.
Paha biçilemez.
Kesinlikle.
Evet.
Onun için bakırdan vazgeçmesinler. Bakır ürünleri evlerinde kullanmaya devam etsinler diyorum ben.
Tekrar teşekkür ediyoruz sizlere.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını dileriz Selim Bey.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Teşekkürler. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri 1946'dan bu yana bakıra şekil veren bir kuruluştan seslendik sizlere. Bakırcı Osmanoğulları'ndan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor.